Baba, Ercüment ortalarda yok. Sen mi aldın onu? Cihan her yerde onu arıyor.
Sen aradıktan sonra çocukları Beykoz'a yolladım. Kimse yokmuş.
Oradaydı. Nereye kaçtı kim bilir.
Sen rahat ol. Ararsa bana haber ver.
Tamam, tamam baba, haber vereceğim. Şahin,
Aysel yenge?
babanla konuştun mu? Bugün aradı mı hiç?
Yok, aramadı. İşleri varmış, amcam öyle söyledi.
Sanki işi olmasa çok arar da. Üzerine doğru düzgün bir şeyler giy. Bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Gidince görürsün. E hadi gelsene.
Aysel yenge buraya neden geldik?
Anneannenle dedeni görmeye.
Anneannemle dedem mi?
Buyurun.
Beni tanımadınız mı?
Aysel Hanım.
Bakın size kimi getirdim. Torununuzu özlemişsinizdir. Şahin, sarılsana anneannene.
Nasılsın oğlum? Maşallah kocaman adam olmuşsun.
Aa, çocuğum öyle yabani gibi durmasana. Öp anneanneni, sarıl değil mi ama?
Şahin, sen gidip arabada bekle biraz. Ben anneannenle özel bir şeyler konuşacağım.
Tamam.
Çocuk nereye gitti?
Arabaya gönderdim sizinle daha rahat konuşabilmek için.
Konuşacak bir şey yok hanımefendi. Benim derdim bana yeter görüyorsunuz. Çocuk burada diye bir şey söylemedim. Düşün yakamızdan artık.
Anlamadım. Size torununuzu getirdim. Kötülük mü yaptım?
O çocuk benim torunum değil. Hiçbir şey bilmiyorsunuz değil mi?
Bilmiyorum.
Gidin kocanıza sorun o zaman. Cihan Karadağ ya da o şerefsiz Ercüment Karadağ. Bırakın şaşırmış gibi görünmeyi de defolun gidin evimden. Yoksa sizi burada öldürürüm. Benim kızımı elimden aldınız. Kocamın halini görüyorsunuz. Hapiste rahat ederim belki. Şeytan görsün hepinizin yüzünü. Bir daha evime gelmeyin.